Sevgili öğrenciler merhaba. Ben biyoloji öğretmeni Şeyda Nur Yokuş. Bugünkü dersimize hücreyle devam edeceğiz. Çekirdek nükleusla başlayalım arkadaşlar. Kural olarak ökaryotik hücrede bir çekirdek bulunuyor. Bazı durumlarda bu sayı iki veya daha fazla olabilir. Kim gibi arkadaşlar? Çizgili kas, polen gibi hücrelerde arkadaşlar birden fazla çekirdek olabilir. Çekirdek ökaryot hücrenin genetik materyali yani genomunun toplandığı bir alandır. Çekirdek kılıfı adı verilen ve birbirine çok yakın duran arkadaşlar çift zarla sitoplazma dediğimiz o yarı akışkan sıvıdan ayrılmıştır. Çekirdeğin büyüklüğü, şekli hücrenin bulunduğu yere, taşıdığı kalıtım materyaline göre değişir. Bakın hücrelerin görevine göre değişirdi. Organel sayısı da böyleydi. Çekirdek için de aynı cümleyi kurduk. Şimdi hücre dinlenme durumundayken çekirdeğin ebatıyla bölünme durumundaki bir hücrenin çekirdeğinin büyüklüğü tabii ki aynı olmayacaktır. Burada farklılıklar söz konusudur. Prokaryot hücreler tanımını çok önemsiyorum. İlkel hücrelerimizdi, zarla çevrili organeli yoktu, sadece ribozomu vardı. Haliyle çift zarlı olan çekirdekte bulunmuyor. Memelilerin al yuvarları ki biz nasıl telaffuz ettik bunu? Olgun al yuvarlar olarak ifade etmiştik. Bunlar da bulunmaz çekirdek. Arkadaşlar çekirdeğin görevleriyle şöyle devam edelim. Genlerin kromozom şeklinde depolandığı alanlardır. Ökaryot hücrelerin bazı genleri kloroplast, mitokondri gibi çift zarlı organellere de yerleşmiştir. Çekirdek hücrenin beynidir. Beyni derken şöyle metabolik faaliyetleri yönlendirir, yönetir. Hücrenin büyümesini, bölünmesini yine çekirdek kontrolüyle sağlarız. Hücrenin çevresiyle olan ilişkileri çekirdekçe düzenleniyor. Hücrenin hangi yönde farklılaşacağı, hangi görevi üstleneceği çekirdek tarafından yönetiliyor. Çekirdek, çekirdek kılıfı, çekirdek öz suyu, çekirdekçik, kromatin ağı şeklinde dört tane temel kısım altında inceleniyor. Ve o kısımları incelemeye başlayalım. Arkadaşlar çekirdek kılıfı ya da bir diğer deyişle çekirdek zarı çift katlı zar yapısındadır. Bu zar anatomisi hücre zarına benzer. İç zar düz, dış zara ribozomlar tutunmuştur. Çekirdek zarına göre arkadaşlar, özür diliyorum, hücre zarına göre çekirdek zarı daha geçirgendir. Üzerinde gözenekler, kanallar bulunur. Biz bu kanallara Por adını veriyoruz. Sitoplazma ile çekirdek arasında bu yolla, bu porlar sayesinde madde alışverişi sağlanıyor. Çekirdek öz suyu, çekirdeğin içini dolduran bir sıvı arkadaşlar, sitoplazmaya benzer. Ancak çekirdek öz suyu sitoplazmaya göre daha yoğundur. Sitoplazmaya kıyaslarsak. Arkadaşlar çekirdekçik ya da nükleolus diye ifade ettiğimiz yapı oval şekilli ve zarsızdır. Burada özgül kromozomların basit bir şekilde özelleşmiş kısımlarından oluşuyor ve kromozom gibi D N A ve proteinden yapılmış. Diğer bir önemi ise ribozomal R N A'yı sentezleyen genler de burada. Yani R R N A'nın sentezi nerededir? Çekirdekçikte. Ürettiği R R N A'yı sitoplazmadan gelen özel proteinlerle bir araya getirecek ve böylece ribozomun alt birimlerini oluşturacak. Ribozom büyük alt birim ve küçük alt birimden oluşuyordu. Bakın bunların oluşumu çekirdekçikte gerçekleşti. Hücrenin türüne, fonksiyonuna bağlı olarak sayısı bir ile dört arasında değişkenlik gösteriyor. Yine ihtiyaç durumuna göre sayıca değişir. Mesela az protein sentezleyen bir hücreden bahsedeceksek çekirdekçik buna oranla ne olacaktır? Tabii ki daha küçük olacaktır. Kromatin ağı. Burada hücrenin kalıtım maddesi var. Yani D N A ve protein. Arkadaşlar D N A ve proteinden oluşuyor. Mikroskop altında incelediğimizde bunu bir ağ şeklinde görüyoruz. Kromatin iplik diye de ifade ediyoruz. Çekirdek içinde rastgele değil, bunlar belli bir düzen itibariyle bulunuyor. Hücre bölüneceği sırasında şöyle şematize edebiliriz. Belirgin bir hale geliyor ki biz buna kromozom adını veriyoruz. Arkadaşlar kromozomlar yarı yarıya D N A ve proteinden oluşuyor. Proteinleri ise arkadaşlar bu adı bilmemiz gerekir. Histon proteinlerden oluşuyor ve nükleozom denilen destek kısımları oluşturuluyor. D N A ise gen taşıyan kalıtım birimini oluşturacaktır arkadaşlar. Böylece arkadaşlar burada yavru bireye kuşaktan kuşağa aktarım söz konusu olacaktır. Arkadaşlar bir kromozomda şöyle bir ve iki diyeyim. Bunlar kardeş kromatitleri oluşturacaktır. Ve bunların etrafı sentromer dediğimiz yapıca kuşatılmıştır. Hücre bölünmesi sırasında arkadaşlar iğ iplikleri buradan bağlanarak kromozomların ayrılmasını sağlayacaktır. Yani bahsettiğim ağ şeklindeki bu kromatin iplikler hücre bölünmesi sırasında kromozomlara dönüşecektir.
Devam edelim. Kendisine eşlemiş her kromozomda uzunlamasına iki eş kısım vardır ki bunlara kardeş kromatit dedik. Tekrar ifade edelim. bir ve iki diyelim. Bu bir ve iki birbirinin nesidir? Kardeş kromatidir. Ve arkadaşlar bunların dağılması etrafında bulunan sentromer denilen yapıyla engellenir, bir arada tutulur. Genel olarak hücrelerin kromozom sayıları iki N diploid ya da haploid N kromozom şeklinde ifade ediyoruz. Haploid kromozom sayısına ise genom ifadesini kullanıyoruz. Diploid hücrelerin biri anneden, diğeri babadan gelir. Bunlar çift genom taşır. N anneden, N babadan totalde iki N kromozom bulunuyor. Ve arkadaşlar biri anneden biri babadan gelen eşit büyüklük ve şekile sahip olan bu kromozomlara homolog kromozom diyoruz. Soru öncüllerinde homolog kromozom özellikleri gelebilir. Bunların şekli, büyüklüğü ve sentromer yerleşiminin aynı olduğunu bileceğiz. Kimde? Homolog kromozomlarda. Arkadaşlar canlının gelişmişlik derecesiyle kromozom sayısı arasında herhangi bir ilişki yok. Şöyle ifade edeyim. Bakınız insan kırk altı kromozomlu, ilkel olan bitkilerden eğrelti otu beş yüz kromozoma sahip. Biz böyle bir gelişmişlik ilişkisi kuracak olsak eğrelti otu ilkel bir bitki olmamış olacaktı. Dolayısıyla biz gelişmişlik derecesiyle kromozom sayısını kıyaslamayacağız. Canlıların çok büyük bir kısmı diploid, az bir kısmı da olsa haploid yani N kromozoma sahip. Diploid canlıların üreme hücreleri haploidtir. Yani iki N kromozoma sahip bir hücrenin üreme hücresi oluşturma faaliyeti ki biz ona mayoz deriz, yarıya iner, N kromozom oluşacaktır. Genellikle diploid kromozom sayısı arkadaşlar iki tane gonozom taşır. Onu şöyle ifade edelim. İnsan iki N eşittir kırk altı kromozomlu. Bakın şöyle ifade edeyim. kırk dört X X. Bakın kırk dört, kırk beş, kırk altı ve bu bir dişi. Arkadaşlar kırk dört X Y dediğimiz zaman burada cinsiyet erkek olacak. Kırk dört, kırk beş, kırk altı. Şurada sayılarla gösterdiğimiz kısım arkadaşlar bu canlı için otozomları oluşturur. Otozom nedir? Bir canlının vücut özelliğidir. Kan grubudur, saç rengidir, boy uzunluğu ile ilgili genlerdir. O zaman yazalım. Diyelim ki otozomlar canlının vücut özelliği. Peki şurada bakın cinsiyet belirlememi sağlayan yapılar vardı. X X ya da X Y.
Arkadaşlar bunlara ise gonozom deriz. Bir canlının cinsiyetini belirleyen özellikler gonozomlar üzerinde bulunuyor. Bitki ve hayvan hücresini şöyle bir kıyaslayacak olursak, unutmamamız gereken arkadaşlar, bitki hücresinin daha köşegen, hayvan hücresinin dikkat ederseniz daha oval bir görüntüsünün olduğuna dikkat ettik. Burada arkadaşlar önemli olan hücre çeperinin bitkide olup hayvanda olmaması. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada plastitlerin, kloroplast gibi bir plastitin olup hayvan hücresinde bunu göremememiz gibi. Devam ettik. Koful büyüklükleri de birazdan tabloda kıyaslayacağız. Dikkat edelim. Bakın arkadaşlar hayvan hücrelerinde lizozom varken biz bitkide bunu görmeyeceğiz. Bitkide bu işi merkezi koful dediğimiz bir koful üstlenecek. Sindirici enzimleri merkezi koful depolayacak. Tablomuzu şöyle bir irdelersek bu kıyaslamayla ilgili karşımıza soru gelir arkadaşlar. Şimdi temel unsur bitki ve hayvanın kıyaslanması arkadaşlar. Plastit yani renk veren madde. Bitkide arkadaşlar plastit var. Hayvan hücresinde böylesi yapıları görmüyoruz. Sentriol bitkide yok. Dikkat! Arkadaşlar hücre bölünmesi sırasında iğ ipliği nasıl oluşturulacak diye merak ederseniz. Bitkide sentrozom yapısı yok diye sakın iğ ipliği oluşmaz diye düşünmeyin. Özel proteinler bunu sağlayacaktır. Hayvan hücresinde sentriol yapısını görürüz. Hücre çeperi ya da hücre duvarı diye de ifade edilebilir. Bitkide varken hayvan hücresinde yok. Lizozom, dikkat edelim. Bakın bitkide yok. Hayvan hücresinde lizozom var. Merkezi koful ki arkadaşlar lizozom gibi sindirici enzimi bulunduruyor bitkide. Hayvan hücresinde merkezi koful yok. Fotosentetik pigment maddeleri, bakın renk maddeleri yani klorofil, bunlar bitkide var. Hayvan hücresinde yine yok. Glikojen depolama. Glikojen hayvansal bir depo polisakkarit. Haliyle bitkide yer almaz. Hayvanlarda bulunacaktır. Glikozun fazlasını glikojen diye bu vasıtayla depolayacağız. Nişasta arkadaşlar bitkisel depo polisakkarittir. Haliyle bitki depolarken hayvanda bu depolama yoktu. Hayvan neyi tercih etmişti zaten az önce ifade ettik. Glikojeni tercih etmişti. Selüloz arkadaşlar, selüloz e, bitkisel yapı polisakkaritidir. Hayvanda yoktur. Lignin arkadaşlar, lignin bitkilerde varken hayvan hücrelerinde böylesi yapıları görmüyoruz. Kofulun büyüklüğü de bize sorulur arkadaşlar. Bir bitki hücresinde kofulu daha büyük, az sayıda.
Hayvan hücresinde kofulu küçük, çok sayıda görürüz. Yine pinositoz, fagositoz. Arkadaşlar pinositoz sıvı almak, fagositoz katı alımıydı. Şimdi hücre duvarı olan bitkide tabii ki o sert yapı bunlara engel oluyordu, gerçekleştirmemeyi sağlıyordu. Ama hayvanlarda hücre duvarının olmayışı sıvı ve katı alımını sağlayacaktı büyük moleküller açısından. Beslenme şekli bitkinin ototrof oluşudur. Ototrof kendi besinini kendi üreten demektir. Şöyle ifade edeyim. Ototrof kendi besinini üretir. Bitkilerde zaten bu durumu görüyoruz. Hayvan hücrelerinde heterotrofluk dediğimiz yapıyı görürüz. Heterotrof, arkadaşlar kelime karşılığı besinini üretemez, hazır alır. Besinini hazır alır diye ifade edelim. Böyle bir kıyaslamayı da tamamlamış olalım. Arkadaşlar hücre zarı, sitoplazma, çekirdek, çekirdekçik, mitokondri, Golgi, endoplazmik retikulum, ribozom, kromozom, D N A, R N A gibi yapılar bize sorulursa şunu bileceğiz: bitki ve hayvanlarda ortak bulunan organellerimiz. Bulunmayanları özellikle vurguladık, onlara da dikkat edelim. Sorularımızla devam edelim. Kloroplastlarda aşağıdakilerden hangisinde verilen maddelerin sentezi gerçekleşmez? Sentez olayı arkadaşlar, dikkat. Oksijen gazı. Kloroplast dediğimiz organel bize fotosentezle besin üretirdi. E bu vasıtayla besin ve oksijen gazının sentezi var. Arkadaşlar karbondioksit. Bakın karbondioksit şöyledir fotosentezde. Ne yaparız? Karbondioksiti alır, oksijen ve besin veririz. Haliyle karbondioksitin sentezi değil tüketimi var. Cevabımızı bulduk, incelemeye devam edelim ancak. Her hücre kendi A T P'sini üretecek, kloroplastlarda da bu durum böyle. Nişasta, fazla glikoz arkadaşlar besin şeklinde ne yapacak? Glikoz üretecek, bu da nişasta diye depolanacak. Klorofil, yeşil renk veren pigment maddesiydi, kloroplastta var. Cevabımız B seçeneğidir. Karbondioksiti sentez değil, tüketim durumu söz konusu. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, bir bitki hücresi, bir bitkinin yaprak hücresinde gerçekleşen bazı olaylar var ve bu olayları gerçekleştiren organellerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar bu organelleri önce tespit ederek başlamamız lazım. Bakın karbondioksit ve suyu almış. Karbondioksit suyu alarak glikoz dediğimiz besini üretmiş.
Bunu analiz ettiğiniz zaman biz bu organele bir de bitki hücresi ise kloroplast adını verdik. Arkadaşlar B organelini incelediğimizde amino asiti alıp protein sentezlemiş. Protein sentezi hücrede ribozoma aitti. Bu defa dikkat edersek glikoz ve proteinler birleştirilerek glikoprotein üretimi var. Yani kimin göreviydi glikoproteini üretmek? Golgi cisimciği ya da Golgi aygıtının. Organellerimizi tespit ettiğimize göre şıklarımızı inceleyelim. A organeli kendine özgü D N A ve R N A taşır. Arkadaşlar A organeli kloroplastı, D N A'sı, R N A'sı, ribozomu vardı, doğrudur. B organeli ökaryot ve prokaryot yapılarda bulunur. Ribozom zarsızdı, prokaryot, ökaryot hepsinde bulunuyordu. C organeli Golgi'dir. Bakalım arkadaşlar glikoprotein üretimi Golgi olduğuna işaretti. A organeli fotosentetik canlıların tümünde bulunur. Dikkat! Arkadaşlar fotosentetik bakterilerimiz var. Onlarda çift zarlı kloroplast yok. Onun yerine klorofil var. Besin üretimine engel değil. O zaman biz A organeli fotosentetiklerin tümünde ifadesini doğru kabul edemeyiz. B organeli A organelinin içinde yer alır. Arkadaşlar ribozom kloroplastta bulunur, mitokondride bulunur. Bu bilgileri daha önce de paylaşmıştık. O zaman yanlış öncülü arıyorduk, yanlış şıkkı arıyorduk. Cevabımız B seçeneği. Bir diğer sorumuzla devam edelim. Lizozomdaki enzimler yapılarından hangilerini hidroliz edebilir? Arkadaşlar hidrolizin karşılığı sindirim. Yani biz sindirim faaliyetiyle büyük molekülleri küçük hale getiriyoruz. Ve sorumuz lizozomda meydana gelen durumu arıyor. Hasar görmüş organel. İçerisinde lizozomun sindirici enzim vardı ve hasar görmüş organeli bu şekil yok edebiliriz. Fagositozla hücre içerisine alınan besinler. Hatırlar mısınız, sindirim kofunun oluşumunda lizozom vardır demiştik. Bu da oldu. Aktif taşımayla hücre içine alınan madde arkadaşlar çok dikkat edelim. Aktif taşımayla biz zaten küçük molekülleri alıyorduk. Yani biz burada hidroliz edilme ifadesini aktif taşıma için kullanamayız. Neden? Zaten bizim elimizde aktif taşımayla aldığımız ne var? Küçük molekül var. Sorumuz bize şunu yöneltiyor. Diyor ki büyüğü küçük yapabilmen. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız ne olacaktır? D seçeneği olacaktır. Bir diğer sorumuz şöyle. Bakteri, bitki, hayvan hücrelerinde aşağıdakilerden hangisinde sitoplazmik organel ortak bulunur?
Böyle bir soruyu görünce lütfen artık bakışarak dahi olsa bu soruyu çözün. Tanım şuydu, zarsız organeldir, prokaryot, ökaryot hepsinde vardır. Arkadaşlar bakın kloroplast çift zarlı ne olur bakteride bulunamaz. Ribozom cevabımızdır zaten. Diğerlerini inceleyelim ancak. Merkezi koful bitkide vardı. Hayvan ve arkadaşlar bakteride olmadı. Lizozom bakteride yok. Bitkide yok. Yine olmadı. Mitokondri çift zarlı bakteride yok. Dolayısıyla ortak organeli lütfen ribozom diye artık kodlayalım. Bir diğer sorumuz şöyle. Hayvansal hücrelerde hücrenin iskeletini meydana getiren elemanların aşağıdakilerden hangisi gibi bir fonksiyonu olamaz diyor. İnceleyelim. Hücrenin çoğalması sırasında sitoplazma bölünmesinde görev almak. Arkadaşlar filamentlerimizin görevlerini de saymıştık. Yine boğumlanmada bahsetmiştik. Hücrenin yalancı ayak, villus, mikrovillus oluşturması. Arkadaşlar mikrotübül, mikrofilamentler bahsi geçmişti ki yalancı ayak kime aitti? Mikrofilamentlere aitti. Çekirdeğin hücre içerisinde belli konumda kalması ara filamentlerden bahsediyor. Mitoz sırasında kromozomların ayrılması, kutuplara çekilmesi aynı şekilde iskelet elemanlarının görevi. Egzositoz sırasında salgı keseciklerini Golgi aygıtından hücre dışına taşımak. Arkadaşlar hücre içi iskelet elemanları bu görevi üstlenmiyor. Cevabımız E seçeneği. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Final Yayınları, Final Evinizde programını sundu.